İlker-Eren Çevik Anadolu Lisesi, Mersin ilimizin Silifke ilçesinde yer alan, eski adı Silifke Lisesi olan bölgenin en köklü ortaöğretim kurumudur. Okulumuz iki bin on sekiz yılından itibaren Sarıcalar Mahallesi beş yüz otuz dokuz Sokak No on bir adresinde yer alan modern yerleşkesinde hizmet vermektedir. Kurumumuz her gün daha iyi ulaşmak için her bireyin öğrenmesine ve gelişmesine yardımcı olan paylaşımcı, dinamik ve üretken bir okul toplumu oluşturma vizyonunu benimsemiştir. Eğitim öğretim saatleri sekiz on on beş otuz arasıdır. Yaklaşık altı yüz yirmi öğrencimiz olup iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında kaydettiğimiz en düşük ortaöğretim başarı puanı seksen ikidir. Okulumuz aynı zamanda taşıma merkezi olup yirmi üç ayrı güzergahtan devlet taşıması yapmaktadır. Bunun dışında sekiz güzergahtan özel servisler taşıma yapmaktadır. Silifke merkez içerisinde toplu taşıma ile okulumuza ulaşmak isterseniz üç numaralı dolmuş hattını kullanabilirsiniz. Okul bünyesinde bulunan yemekhanede devlet taşıması ile gelen öğrencilerimize öğlen aralarında ücretsiz yemek imkanı sunulmaktadır. Bu hizmetten öğrencilerimizin yaklaşık yüzde yirmisi faydalanabilmektedir. Bunun dışında tam teşekküllü kantinimiz tüm gün öğrencilerimize hizmet vermektedir. Okul binamız iki bin on sekiz yılında hizmete girmiş modern bir binadır. Tüm binada merkezi klima sistemi ve bilgisayar ağ altyapısı bulunmaktadır. Okulumuzda yirmi dört adet derslik ve bu dersliklerde Fatih Projesi Faz iki kapsamında dağıtılan akıllı tahtalar bulunmaktadır. Fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarlarımız öğrencilerin kolaylıkla deneyler yapabileceği bir şekilde tasarlanmıştır. Görsel sanatlar dersleri resim dersliğimizde gerçekleşmektedir. Okulumuz çatısı altında son iki yılda yazılan projelerden iki Erasmus Plus K iki projesi Fransa ve Romanya koordinatörlüğünde kabul edilmiştir. Ayrıca İlçe Milli Eğitim Koordinesindeki bir Erasmus Plus K bir projesine de katılım sağlanmıştır. Bu projeler ile pek çok öğrenci ve öğretmenimize yurt dışı deneyimi kazandırılmaktadır. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında kurumumuz Mersin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün akreditasyon programına katılmaya hak kazanan ilçemizdeki tek lise olmuştur. eTwinning projelerinde ise son iki yılda sekiz ulusal, dört de Avrupa kalite etiketi kazanan projeler ürettik.
Ve nihayetinde eTwinning okulu unvanını almaya hak kazandık. Sosyal etkinliklere önem vermekteyiz. Yıl boyunca pek çok rehberlik etkinliği düzenliyor, konuk konuşmacılar çağırıyoruz. Okul gezileri, üniversite tanıtım gezileri düzenliyoruz. Yıl sonlarında düzenlenen resim sergilerinde öğrencilerimizin çalışmalarını halk ile paylaşıyoruz. Okulumuzda bir adet jimnastik salonu ve bir basketbol sahası bulunmaktadır. Okulumuz, il ve ilçe genelinde yapılan pek çok müsabakadan başarıyla dönen takımlara sahiptir. Geçtiğimiz yıl mezun olan seksen bir öğrencimizden yirmi sekizi ilk yılında bir yükseköğretim programına yerleşmeye hak kazanmıştır. Sayısalda yüz seksen altı virgül yirmi beş genel ortalamaya karşın üç yüz on dört virgül on yerleşen ortalamasına, sözelde iki yüz on altı virgül yirmi dört genel ortalamaya karşın yüz seksen üç virgül kırk beş yerleşen ortalamasına ve eşit ağırlıkta iki yüz dört virgül otuz yedi genel ortalamaya karşın üç yüz kırk virgül doksan dört yerleşen ortalamasına sahibiz.